Hepinize selam arkadaşlar. Bugün V T S'den Garen Han yolculuk yapıyor. Değişik oyun olsun size. Manzara nefis. dört K altmış F P S. Fenayız, başa belayız. Güzel müzikler açacağım. Efkarlı bir video olsun. Fazla konuşmayacağım zaten. Ara ara belki konuşurum. Önce bir dinlenelim. Haydi bismillah diyoruz. Demasya'ya yolculuk başlasın. Bu arada yükümüz çok güzel. İki vagonlu. Takım arkadaşlarımı taşıyorum. Ve neyse, fazla lafa girmeyeceğim. Videoyu başlatıyorum. İşte müziği, pardon, video zaten başladı. Ya, atladık yola direkt. Volvo yedi yüz elli beygirlik. Aslında yolun bayağı uzun da ben son altı yüz yedi yüz kilometrede başlatayım dedim videoyu. Işık açık baba. Arkadaşlar düzenli olarak Twitch'te şu an yayındayım. Twitch'ten umudum kesilirse YouTube'da devam edeceğim yayınlara. Gelin S A yazsanız bile yeterli benim için. Videoyu beğen, beğenin de D D D. Size kalmış. Destek olursanız sevinirim. Bütün şarkılar size armağan olsun.
Üç ve yüz yetmiş iki dolar. Euro. Yükümüz on altı ton. Hmm, ne güzel köprü lan bu.
Hasretin bir koku gibi gelip geçer beni. Sensiz geçen her gecemi zehir eder bu yalnızlık gel.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Sensiz geçen her gecemi zehir eder bu yalnızlık gel.
Ne, neresi lan bura?
Çıkıp da gel sürpriz yap, yüreğime ışık yak. Acımasız kör bir bıçak, çekilmiyor bu yalnızlık gel. Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık gel.
Ha, oha suyun altından geçtik lan. Wow. Bayağı iyi ya.
Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor yalnızlık gel.
Çok güzeldi bence. Ben çok keyif aldım izlerken. Ben böyle manzarayı bir daha geçerim arkadaş. İleride yine dönüş yaparız abi. Ayıp olur bence. Hızlı geçeriz ama geçelim yine bence. Bir de diğer yönden görelim.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölge uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülür, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken.
Bayağı iyi yani. Hem de bayağı.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni kırdıysam darıl bana,
Bence hak et, hak et ediyorsanız beğenin bence.
beni ararsan bak ruhuna.
İlk defa görüyorum böyle.
Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor olsa da.
Uçak da geçiyor. Nereye gidiyor acaba uçak?
Affet beni akşamüstü gölge uzarken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken.
Olay denizin altından gitmesi bir de ya. Çok iyi.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun, sen geceme gündüz oldun, sen canıma yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun.
Mustang'i de solamadık demeyiz artık.
Sen çölüme yağmur oldun, sen
Sen geceme gündüz oldun. Sen Demacia'ma aydınlık verdin.
yoldaş oldun, sen kışıma yorgan oldun,
Oyun akıyor. E T S çok değişti ya. Oha, bir köprü daha mı var? Bunlar İstanbul'a özenmişler lan. Oha, bir köprü daha var arkadaşlar. Bu ne lan? Buradan geçiliyor mu acaba? Aha. İyi var, hızlı geçiş sistemi varmış. Aman sıkıştırma beni birader. Hadi yarışalım Merso. Ay. Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin. Oha lan, denizin ortasında rüzgar kuruyor. Vay be, bravo bence. Hep Mercedes logosu bu ne ya? Bence bu da süper arkadaşlar. Baksana bayağı iyi ya. Beni çağır sevgilim. Gemiye selektör yapalım. Yine güzel yerlerden gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz biraz. Aman aman devrilme devrilme. O trenle geçti. Kurardık biz yıllar önce. Yok bu hesapta ayrılık bizce.
Sağ tarafı geçti, sol tarafı bize bıraktı. Ulan bunu yüz kırktan aşağı inmiyoruz ya. Araba daha fazla, fazla bassa daha fazla gideceğim. Yok artık, bir köprü daha mı? Yuh be kardeşim. Oy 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 oy. Videoda en başta üç kere köprüden geçtim. Oo, öf öf. Ana helikopter taşıyor yani. yüz elliyi de gördük. Az dışarıdan süreyim.
Nikah masasına oturun işte, dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşe, at artık imzanı git bir an önce. Nikah masasına oturdun işte, dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşe, at artık imzanı git bir an önce.
Artık imzanı gitmeden önce.
Daha dün yanımda, kollarımdaydın. Boynuma sarılıp öper koklardın. Seviyorum derken hep özlüyorken, şimdi neden bana yabancısın sen? Daha dün yanımda kollarımdaydın, boynuma
Almanya'dayız galiba. Aynen Almanya'dayız.
koklardın.
Almanya bayrağı gördüm.
Seviyorum derken hep özlüyorken,
Aferin lan. Böyle sol şeridi bırakma.
bana yabancısın sen. Seni unutmaya
Allah belanı versin.
dön desem
Ayıp oluyor ama.
dünya döner
Vallahi ayıp oluyor ya. Zamanında çık da geçeyim yani.
aşkıma öyle düşman ki.
Neyse ki usta şoförüz arkadaşlar. Böyle şeyleri takip ediyoruz, görüyoruz.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi?
Bu oyunun en güzel araba Volvo bence ya.
Düşman ki geri dön beni sev dön diyemem ki.
Aa, bu da değişik bir köprü. Hiç fena değil.
Benim kaderimde ayrılıklar, kime bağlandıysam
Aa, yüz elli ikiyi gördük lan. Aferin lan. Almanya'yı sevdim ben. Sağ şeride geçiyorlar.
sevmedim kimseyi ben hiç bu kadar. Benden ayrılmaya yeminim mi var?
Benim kaderimde ayrılıklar var. Kime
Ona lan jet miydi lan o?
ayrıldı yollar.
Oha. Jet geçti lan. Az daha kaza yapıyordum.
Ben hiç bu kadar. Benden
Aman darbe yapıyorlar arkadaşlar. <laughs> Darbe yapıyorlar. <laughs>
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem
İnşallah şarkıları beğenmişsinizdir. Evet, kafanıza uygun.
vururum aşkıma öyle düşman ki. Geri dön beni sev, dön diyemem ki.
Unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma
Oyun özenle yapılmış yani. Işıklandırmaya bakar mısın? R T X'e gerek yok yani. Ha üç bin seksen var da. Yani bu oyuna güzel bir R T X aslında on numara gidermiş lan. Yansıma olsun. Döner miyiz lan? Döneriz ya. Yollar baya güzelmiş ama Almanya'da. Hamburger gelmiş lan. Hamburger yemeden gitmeyiz lan. <laughs> Böyle iğrenç bir espri yapayım. <laughs> Ay, F P S drop girdi. Metin ikideki bazı yerler gibi. Oyundan kaynaklı arkadaşlar. Bizim başım içinde. Siz benim ne için Garen oynadığımı bilir misiniz? Of. Baksana abi, dolu dolu yapmışlar. Dolu dolu ya. Bence bayağı iyi. Hızlı gittiğimden gösteremiyorum fazla, kusura bakmayın. Ama çok manzaramız var.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım,
Of, o Jennifer'a bak. Jennifer'ın para getiriyor bize.
yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi
Nereden bileceksiniz? Çektim. Nereden bileceksiniz?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş
Bence ağaçlar falan detayları bayağı iyi olmuş ya. Önceden yoktu bu kadar. Bayağı güncelleme gelmiş oyunun bayağı. Şu ortadaki yapraklar olsun falan olsun. Ben bir de dört K full ayar artı üç yüz ölçeklendirme yapıyorum. Hatta dört yüz yapsam ne olur? altmış F P S'in altına düşer miyim? Ya bu sefer. Hmm. Şu an video oluyor ya, belki düşer diye düşünüyorum. Hatta deneyelim ya.
Gökte yıldız söner şimdi,
Akıyor maşallah, altmış F P S. altmış bire çıktı hatta.
kanar şimdi. Sevdiğim var, kanar şimdi. Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
İşte. Aha yol bitmiş lan.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
otuz kilometre arkadaşlar, size veda etmeye az kaldı.
İçtiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim
Bak ya. Lan ne yapıyorsun ya? Çarpacaksın ya.
nereden bileceksiniz? Bir pınardım, kan oldum, yol kenarı han oldum, yanıldım ah ziyan oldum. Siz
Bence hiç gerek yok yani. Videoyu durdurursam hiç sıkıntı olmuyor ama şu an videodayım ya, belki video pay kalmıyordur.
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Şimdi <laughs> küfür edenleriniz vardır illa. üç yüz neyine yatmıyor dört yüz deniyorsun diye. Haklısınız vallahi.
Siz benim neden sustuğumu
<clears throat> Anna Hannover. Okuyamadım bunu. Anna ulan Mert Han ya. Ulan yürü lan, tam yerine gelmişsin ha. Neyse biz Türk'üz, kırmızıda geçeriz.
Bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım hey. Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?
Dortmund.
Kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü
Küstüğümü nereden bileceksiniz? Neyse arkadaşlar, bence güzel video oldu. Ne diyorsunuz? Bence okey. Aa, yolu şaşırdım ha.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel.
Müslüme Gürses'e, babaya
O gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel.
El Fatiha alırız.
Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka son verip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp göz göre göre korku saplayıp boğazına gönüllü tuttun mu hiç?
Okudum ben, siz de okuyun.
Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Oha, elim elimden her iş gelir. Aa, bu da çıkmış lan.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim.
İlk defa gördüm lan onu ben.
Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban
Oh oh oh, akıyor akıyor maşallah.
ama karar ver, tutamıyorum zamanı. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel.
Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahın.
<clears throat> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Buraya kadar izlediyseniz, E T S bölümleri gelmesini istiyorsanız güzel manzara alınır. Akıyor ya oyun. Konuşmaya gerek yok bence. Şurada laptopum var. Burada bir şeyim var. Ocaklarım var. Zarım var. Öyle takılıyoruz işte. Yani ekmeğimizin peşindeyiz. Bak Twitch'e gelin, yayınlarıma gelin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. İyi bakın. Allah'a emanet olun. Yunus buraya, buraya kadar izlediyse senin ben ta. Ferhat senin de ta. Mason hocamızı kuracağız. Oğlum video bitti, git lan git. <laughs> Şaka şaka, diğer videoda izle.